Dikkatli medya işçileri. Bir yılın 13'ünden 14'üne geçen gece Tavuz rayonun dövre serhat sahesinde şiddetli dövüşler devam ediyor. İki tutku erzinde düşmene sarsıdıcı ateş zerbeleri indirilmiştir. Düşmenin yüze kadar canlı kuvveti mahvediyor. Çoklu sayıda teknika, dövüş teknikası, negriyat teknikası, mühürm obyektler, darmadağın olunup ve mahvediliyor. Bugün seher saatlerinde dövüş zamanı General Mayor Eşimov Polat Kahramancasına Ölkette şehit olmuştu. Onunla bir yerde Polkovnik Mirza Bilgar da Şehit oldu. Onu gösterir ki Bizim generallar ve yüksek Rütbeli zabitler Eskerlerin arkasında Gizlenmirler ve dövüş tapşırıklarını kolaylıkla yerine getirecek. Resulullah olsun ki dövüşler bitkisiz olmuş. Müdafiye Nazirliği rehberliği adından şehitlerimize rahmet, şehitlerimizin ailelerin ailelerine sabır dileyelim. Yaralı dostlarımıza şefaat dileyelim. Emin etmeyi ki şehitlerimizin, yaralıların kanı yerde kalmayacak.